Öncelikle Abdullah Bey ve Yakup Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir konuşma yaptılar. Çünkü hepimizin bildiği gibi turizm sektöründe akademi önemli bir kavram ama akademiyi sektörle buluşturmak daha da önemli. Ee, biraz genç turizmcilerden bahsetmek istiyorum. Genç turizmciler kimdir? Nedir? Neden çıktı böyle bir oluşum? Ee, genç turizmciler arkadaşlar, e, Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitim alan yedi tane arkadaşımızın kurduğu, benim de başkanlığını yaptığım bir dernek, sivil toplum kuruluşu. Faaliyetlerimize Eylül iki bin sekiz itibariyle başladık. Yani bundan altı ay önce başladık. Ve ilk faaliyetimiz e, başladıktan on beş gün sonra Türkiye'de değinilmeyen bir konu. Daha doğrusu değinilen ama hani böyle üstünkörü geçilen bir konu. Turizmde markalaşma. Turizmde markalaşmaya değindik. Yani marka, e, özellikle marka şehirleri nasıl oluşturabiliriz? Bunun için de farklı platformlardan farklı konuşmacıları getirdik. İşte Brüksel'den konuklarımız vardı. İstanbul'dan konuklarımız vardı. Antalya'dan konuklarımız vardı. Akademisyenlerimiz vardı. Hep birlikte beyin fırtınası yaptık ve e, aynı zamanda genç turizmcilerin biraz da portföyünden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu size geçen basına gönderdiğim yazıyı aynen okuyorum arkadaşlar. Bugün gördüğümüz birçok kurum ve kuruluş yarın bizim ekip arkadaşlarımız tarafından yönetilecektir. Yani bizim ekip arkadaşlarımız sizlersiniz arkadaşlar. Bugün Turizm Bakanlığı, e, öğretim gördüğümüz Ege Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, herhangi bir üniversite veya bugün işte Yakup Bey geldi, Sheraton, aklınıza hangi kurum gelirse bunlar üç dört sene sonra veya işte beş sene sonra buralarda yönetici olarak bizler yer alacağız. Yani bugünün gençleri yer alacak. O yüzden de biz kendi vizyonumuzu veya kendi gelişimimizi, eğitimimizi ne kadar ileri seviyeye getirirsek yarının Türkiye'si için de, yarının Türkiye turizmi için de o kadar e, ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Bunun dışında size ilerleyen projelerimizden bahsetmek istiyorum. Haziran ayında on bir, on iki, on üç Haziran'da Genç Turizmciler Zirvesi yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Ki aktif olarak görev almak isteyen arkadaşlarımız olursa onlara da her zaman kapımız açık. Zirvenin kapsamını bahsedeyim biraz size. yedi yüz elli minimum, yedi yüz elli ile bin tane turizm öğrencisini ve turizmde profesyonel olarak hareket eden arkadaşlarımızı İstanbul'da ağırlamayı planlıyoruz. Çok cüzi bir ücret karşılığında, yani otuz kırk Y T L sadece konaklama ücreti karşılığında İstanbul'da.
Zaman illa yüksek fiyatta satacağım mantığıyla giderseniz e, bir müşteri potansiyeli oluşturamazsınız. Misafir potansiyeli oluşturamazsınız. Ve gelir dağılımındaki adaletsizlik. Örnek vereyim, e, iki buçuk milyon dolar ciro yapan bir işletme kışın Kış dönemi geldiğinde sektör aktifliğini yitirdiğinde kapısına kilit vurup işçilerini, çalışanlarını çıkartabiliyor. Halbuki bu cironun karşılığına baktığınızda otuz, kırk, belki sayısı daha fazla e, kişiyi istihdam etme gibi bir şansı var. Fakat gelir adaletsizliğinden kaynaklanan bir durum nedeniyle bu arkadaşlar bu işçileri, bu çalışanları istihdam etmiyorlar. Mevcut altyapı sorunları. Otellerimize bakıyorsunuz. Örneğin Antalya, Çeşme'de de var bu. E, oteller çok güzel, çok lüks yapılar, inanılmaz harika tesisler var. Dışarıya bir bakıyorsunuz, her taraf çamur, çamur içinde. Ya da elektrik kesintileri, jeneratörü olmayan oteller mevcut iki bin dokuz yılında. Ülkemiz turizmi artan bir ivme kazanmasına rağmen bu büyüme sancılı gerçekleşiyor. Kurumsallaşmamış ve kalite standardı anlayışına sahip olmayan işletmeler sürekli artan turizm trendini her anlamda baltalıyor arkadaşlar. Birçok işletme, e, aramızda benimle çalışmış arkadaşlar da var ve e, birlikte gördük biz bunları. Tesislerin kapı, kapı, kapılarına tabela asmakla kurumsal olduklarını iddia ediyorlar. Hizmet kalitesinin geliştirilmesi kurumsallaşmaktan ve profesyonel otel yöneticileri ile bilgili, eğitimli personelle çalışmaktan geçiyor. Öyle amatörce davranışlar sergiliyorlar ki bu işletmeler, otel fact sheetlerinde tur operatörlerine geçmiş oldukları bilgileri misafirleri otele geldiğinde sergilemiyorlar, uygulamıyorlar ve misafirler e, bu anlamda misafirler, misafirlerimizin karşısında, yabancı misafirlerimizin özellikle bir Türkiye imajı zedeleniyor. Çeşme'ye bakın, şöyle bir bakalım Çeşme'ye. Kaç tane profesyonel kurumsallaşmış işletme var sizce? Sayı sayısını e, sayabilecek arkadaşlar var mı içinizde?
İki tane.
Kaç tane var arkadaşlar?
Yok.
Bence yok. Yok. Çünkü bunları bizler e, sektör çalışanları olarak yaşıyor, yaşıyoruz. Doğruları dile getirdiğimiz takdirde de bir şeyleri değiştiremediğimizde bulunduğumuz mevkilerden ayrılarak başka e, otellere, başka şirketlere yöneliyoruz. Özellikle turizm sektöründe e, gelecek arayan genç arkadaşlar diğer sektörlere kayma e, bilincine sahip oluyorlar. Peki kurumsallaşacaksınız. Kurumsallaşmanın yolu çok sancılı bir süreçten geçiyor. Örneğin bir e, işletmede on beş yılı geçmiş, on beş yıl çalışan bir insan, kırklı elli yaşlarına gelmiş bir insan, vefa, vefa, ahde vefa inancıyla, Sayın Genel Müdürüm, ahde vefa inancı ile e, kendini geliştirmemiş olmasına rağmen, teknolojik altyapısını sağlamamış olmasına rağmen e, o işletmede tutuluyor. Peki olan kime oluyor? Alttan gelen e, bilgili, eğitimli, interneti kullanabilen, teknolojiyi kullanabilen sizin gibi genç insanlar oluyor.
Bir örnekle açıklayayım. E, size şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Belki biraz neşeli de olacak. Antalya'da da yaptım. Çok arkadaş güldü buna. Bir resepsiyon memuru, yaş elli, aynen şu hareketi yapıyor. Check-in işlemi sırasında pasaportu veren misafire aynen şöyle yapıyor. Farz edin pasaport, pasaport, computer, after. Bu bir gerçek. iki bin dokuz yılında sektör bunlarla boğuşuyor.
Çok güzel. Deden bile.
Çağdaş, eğitimli, profesyonel insanlarla çalışamadığınız takdirde hiçbir şekilde hizmet kalitesini geliştiremiyorsunuz. Hizmet kalitesini geliştiremediğiniz takdirde de düşük fiyatlara, e, Sayın Genel Müdürümün ve İnsan Kaynakları Müdürümün söylediği gibi e, oda satmak durumunda kalıyor. E, bir otele baktığınız zaman hem iç hem dış müşterileri var. Birçok arkadaşım belki biliyordur veya bilmiyordur. İç müşterileri kimlerdir arkadaşlar otellerin? İç müşterileri kimlerdir?
En başta çalışanlardır.
Çalışanlardır. Departmanlarda çalışanlardır. Şimdi e, turizm gazetelerinde, turizm dergilerinde, yazılı, yazılarında birçok genel müdür arkadaşımız, departman müdürü arkadaşımız yazılar yazıyor. Şöyle olmalı, böyle olmalı, öyle olmalı. Tamam, çok güzel olmalı. E, konuşan insanların otellerine baktığımız zaman, çalışanlarına baktığımız zaman üniformaları pislikten geçilmeyen, açık söylüyorum, S S K'sı ödenmeyen, sigortası ödenmeyen ya da kış dönemi geldi, altı ay sonra gel şekliyle personele e, kapıyı gösteren manzara karşımıza çıkıyor. Şimdi burada etik anlayış olarak baktığımızda hangisi doğru? Demek ki konuşmaktan ziyade pratikte uygulamaya dökmemiz ve kurumsallaşmaktan geçiyor bunun yolu.